Merdiven inip çıkmak kaç kalori yaktırır? Merdiven çıkma eylemi bacak, bel ve sırt kaslarını çalıştırdığı gibi kalori yakımına olanak tanır. 5 kat merdiven çıkmak kaç kalori ya da yemekten sonra merdiven çıkmak faydalı mı gibi sorulara çok sık karşılaşılır. Bu soruların yanıtı detaylı inceleme ile verilebilir olsa da temel olarak merdiven çıkmanın kalori ve yağ yakımına faydalı olduğu doğrudur. Hatta merdivenler kalori yakımı için ideal araçlardan biri denilebilir. Çünkü merdiven kullanımı kişiyi zorlayan bir egzersizdir. Çaba gerektiren ve zorlayıcı egzersizlerin iyi sonuçlar verdiği de bir gerçek. 5 katlı bir ofisin en üst katına günde 2 defa çıkmak, çıkılan her bir basamağın ortalama 1,5 kalori harcattığı varsayımıyla yılda 2 kilo vermenizi sağlar. Günde 150 ile 200 basamak çıkmak 225 veya 300 civarında kalori yakmak demek. Bu noktada günlük hayatta yapılan tüm aktivitelerde kişinin yakacağı kalori miktarının kiloya göre değişebileceğini de eklemek gerekir. Spora gitmeden ya da düzenli spor egzersizleri yapmadan, yani ekstra çaba sarf edilmeden elde edilen bu sonuç oldukça iyidir. Özetle iş, ev döngüsüne sıkışıp kaldıysanız ya da zamansızlıktan bağımsız zinde olmaya önem veriyorsanız merdivenleri tercih etmeye özen gösterin. Özetlemek gerekirse günde 150 ile 200 basamak çıkmak 200 ile 300 civarında kalori yakmanıza yardımcı olacaktır.